Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber, bir saniye. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber süpermarket işleteceğiz arkadaşlar. Şimdi süpermarketimizin ismi ne olsun? Ee, bir düşünüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, marketimizin ismini buldum. Şimdi yeşil olsun bence rengi. He. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir tamam tamam. Şimdi şunu bir alalım. Şimdi arkadaşlar dizelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu herhalde çöpe atacağız herhalde. Tamam. Lan bu oyunda hızlıca öğretip geç ya, dur. Tamam. Şimdi arkadaşlar çevirelim. Lan bir saniye bir saniye, klozet mi açık mı? Bir dakika, bilgisayar alabiliyor muyuz? Yok, alamıyoruz maalesef. Oo, buyur bacım. Şimdi geçirelim. Tamam. Tamam. Tamam, geçirelim. Tamam, kaç lira çekmemiz lazım? Tabii ki de yirmi üç nokta doksan iki kuruş. yirmi üç dolar doksan iki sent yani arkadaşlar yani. Tamam. Tamam. Oo, şimdi sıfır kuruş, tamam. Nasıl ya? yirmi dolar mı? Şimdi toplam yirmi dolar. Nasıl ya, ben anlamadım. Evet arkadaşlar, şimdi ne diyor? Şu Leve'ye mi tıklayayım? Bir saniye arkadaşlar, hemen bunun ne olduğunu öğrenip geliyorum. Ha, bilgisayardan hesaplama galiba. Dur. Ha, satın alıyormuşuz ya. Bir saniye şuradan. Yok ya, biraz ya ya da şu şu kutuyu alayım ya şu. Şimdi kardeşim bakalım sen kaç dolara? on bir dolar doksan altı sent, tamam. Tamam. Ee, para üstü dolar ha. He, on dolar, tamam. Tamam, anladım. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Tamam. Şimdi bir dakika, şu şu yerden çıkabilirsek tabii. Evet arkadaşlar, şimdi aa, siparişler geldi, tamam.
Şimdi arkadaşlar şunları bir koyalım eşyaları. Koy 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 koy. Bekle, bekleyin müşteriler, gitmeyin. Bekleyin müşteriler, gelin gelin geri gelin geri gelin. Bekleyin müşteriler. Sizin için en güzel ürünleri getirdim. Gel gel gel, evet evet. Kuyruk oluşacak arkadaşlar. Uf, arkadaşlar marketçi olmak ne kadar zor bir iş arkadaşlar ya. Ama arkadaşlar gerçi her işin de bir zorluğu var yani. Ben de bunu anladım. Şimdi son kutumuzu alalım. Oo, ne sipariş etmişiz. Oo, bir saniye. Oo, iyiymiş lan. Tamam tamam, şunu da bir çöpe atalım. Bir dakika müşteriler. Geliyorum. Bir yağ. Tamam. Anlıyorum bu işten arkadaşlar kendini. Övmek gibi olmasın. Bayağı bir anlıyorum yani bu işlerden. Şimdi kardeşim sen sadece para üstü olarak yirmi dolar alacaksın, tamam. Yani bu para üstü şeyi. Tamam hadi yallah yallah. Şimdi beş dolar doksan sekiz sent, beş dolar doksan sekiz sent, toplam on dolar kırk sekiz sent, tamam. <laughs> Lan iyice marketçilikle anlamaya başlıyorum arkadaşlar. He. Tamam şimdi de oldu. beş dolar doksan sekiz sent. Tamam. Tamam bacım hadi eyvallah. Şimdi kardeşim seninki üç dolar doksan altı sent tutuyor. Evet. Tamam kardeşim seninki de beş dolar doksan sekiz sent. Hadi eyvallah. Kardeşim siz bunlar ne yapacaksınız ya? Tamam seninki de abicim on dolar kırk sekiz sent tutuyor. Hadi eyvallah. Oo arkadaşlar iyice tutuyor. İyice. Tamam şimdi yirmi dolar para üstü istiyor herhalde. Veya yirmi dolar verecek. Şimdi bu da tamam bacım seninki de on iki sent, hadi yallah. Şimdi arkadaşlar ben biraz gelişip geliyorum. Evet arkadaşlar bayağı bir geliştim. Şimdi müşteriler, oha, elli dolar para üstüsün, yürü.
Tamam bacım, seninki de beş dolar, pardon dur, beş dolar doksan sekiz sent. Hadi yallah. Yallah. Şimdi arkadaşlar next day, yani bir sonraki güne geç diyor. Hmm, iyi arkadaşlar, yani baya biraz da olsa kar ettik. Yani bonus sıfır. Balance yani dört yüz altmış iki bin oyun doları. Her neyse, şimdi sıradaki güne geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki güne geçtik. Şimdi marketimizde e, marketimizde kasiyer var artık, tamam. Şimdi ne yapalım? Bir tane bir kutu şeyi söyleyelim. Gevrek bir kutuda süt, su. Her şeyden söylüyorum arkadaşlar, tamam. Her şeyden. Son olarak bundan da söyleyeyim, tamam yeter. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Oo, bir sürü müşteri geliyor lan. Ama ya. Kaçmayın müşteriler, durun durun lütfen. Aha geldi vallahi billahi, yok bu olmaz. Bu herhalde. Oo, müşteriler gidelim lan. Geldik. Y- Tabii ki de arkadaşlar. Gevrek geldi, gevrek geldi, geldi, geldi. Evet arkadaşlar, şimdi sularımızı da aldım. Şimdi ana hiçbir şey kalmadı. Suları da buzdolabına koyalım. Ki insana böyle serinlesinler ya. Arkadaşlar böyle susuz bir dünya düşünemiyorum ya. Yemin ederim. Her neyse arkadaşlar, şu paketle koyup geliyorum. Arkadaşlar bayağı bir ürün koydum ve satıldı. Baksanıza arkadaşlar. Lan bir dakika, sular kaç dolar? Su. Ha, su artık yok, kalmadı. Her neyse arkadaşlar, biraz şuradan su söyleyeyim. İki paket. Evet arkadaşlar, su ve birkaç bazı şeyler söyledim. Bazı ürünler. Evet arkadaşlar, o kadar çok ürünümüz var ki baksanız arkadaşlar, yani su bile sığmıyor ya. Sütler bile yer kalmadı. Süt koyacak yer kalmadı. Bir dakika, ne oldu? Ha, ne oldu la? Ha, ürün kalmadı ha. Bir saniye arkadaşlar. Ha, tamam arkadaşlar, şuradan böyle söyleyebiliyoruz. Ha, yedek dolaba ihtiyacımız var, anladım. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay.